C H P lideri Özgür Özel az önce soru cevap yaptı. Ekranlarınıza getirdik. Biz de haberlerimize devam edelim. Efendim şimdi İstanbul'da yaşamanın maliyeti ne kadar? Bunu ekranlarınıza getireceğiz. Belirli aralıklarla zaten bunu sizlere gösteriyoruz. Her gösterdiğimizde de ne kadar artmış diyoruz ki şimdi bu ne kadar artmış kalıbı bu kez çok daha güçlü gelecek çünkü birazdan göreceksiniz. Efendim Ocak ayı iki bin yirmi dört yaşam maliyeti İstanbul'da elli üç bin lira. dört kişilik bir aile için konuşuyoruz bu arada. elli üç bin elli sekiz T L idi Ocak iki bin yirmi dörtte. Peki sürece bakacağız. Ama bugün ne oldu? Ekim iki bin yirmi dört yetmiş üç bin yedi yüz otuz dokuz lira. Aradaki fark yaklaşık yirmi bin yedi yüz lira kadar. Çok yüksek bir fark. Bu farka yalnızca on ayda ulaşıldı. Bunu da belirtmek lazım. Şubat'ta elli beş bin, Mart'ta elli yedi bin, Nisan'da elli dokuz bin, iki bin, iki bin, iki bin artı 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 on ayda yetmiş üç bin yedi yüz otuz dokuz liraya kadar geldi İstanbul'da yaşamanın maliyeti. Hangi kalemlerde artış oldu? Bunun da görseli var efendim. Onu da şimdi ekranlarınıza getireceğiz. İşte buyurun. Bebek maması. Yıllık değişimi yüzde elli sekiz virgül doksan iki, aylık değişimi ise yüzde on bir virgül yetmiş beş. Aylık bazda sıralamayı e, burada ekranlarınıza getiriyoruz. Ekmekte mesela yüzde bir virgül yetmişlik bir artış var ama yıllık değişimi yüzde kırk altı virgül altmış üç. Yıllık değişim en çok hangi kalemde? Hemen kamerayı en alta doğru indirip size göstereceğiz efendim. Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdında yıllık değişim yüzde yüz on iki virgül yetmiş. Yani tuvalet kağıdının fiyatı son bir yılda yüzde yüzün üzerinde artmış. Yine en çok fiyatı artanlar arasında ayçiçek yağı, bulgur, makarna, et, kıyma, beyaz peynir, yumurta ve mercimek bulunuyor. Yani temel ihtiyaçlarımızın hepsi efendim yüzde ellinin üzerinde artmış. Hal böyle olunca İstanbul'da dört kişilik bir ailenin bir aylık yaşam maliyeti de on ayda yirmi bin lira arttı. elli üç binden yetmiş üç bin beş yüz liranın da üzerine çıktı. Devam edelim. Şimdi enflasyon son on beş ayın en düşüğünde. Ekim'de yıllık kırk sekiz virgül sıfır sekiz olarak açıklandı. Peki iki bin yirmi beşte asgari ücret ne kadar olacak? Beklentiler ne? İşveren ne diyor, işçi ne diyor? Mali Müşavir İsmet Çetinkaya ile konuşacağız efendim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Okan Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Teşekkürler. Siz de yüzde otuz sekiz diyordunuz. Nedir şu anda asgari ücrette beklenti?
Evet.
İstanbul'da yaşamanın maliyetini gördük. dört kişilik bir aile için. dört kişilik aile hepsi asgari ücretten çalışsa yine İstanbul'da geçinemiyorlar efendim. Buyurun söz sizde.
Evet, on yedi bin lira asgari ücretimiz var. Yani ev hane halkı işte bir karı koca olduğunu düşün, iki kişi, iki de çocuk olduğunu düşün. Dört kişi çalışsa anca İstanbul yaşam, yaşam şartlarında geçinebiliyor. Bu çalışacak çocukların da on sekiz yaşından büyük olması lazım ki İstanbul'a ayak uydurabilsin. Şimdi elimde veriler var. iki bin yirmi üç verileri var. Ee, şöyle söyleyeyim ben.
Toplam e, çalışan sayımız bizim özel sektörde, kamuda ve e, esnaf statüsünde çalışanlardan bahsetmiyorum. Sadece özel sektörden bahsediyorum. dört A diye tabir ettiğimiz S G K verileri on altı buçuk milyon çalışan sayımız var. Bunun yüzde kırk ikisi yani yedi milyonu asgari ücretle çalışıyor. S S K'ya bildirilen hizmet dökümleri de bu şekilde. Peki bu asgari ücretin yüzde ondan daha fazlası çalışan yani on dokuz bin lira civarı alan kişi sayısı yüzde dokuza tekabül ediyor. Bu da bir buçuk milyon kişi. Asgari ücretlinin yüzde onla yüzde altmış arasında ücret alan yani on dokuz bin lira ile yirmi yedi bin lira ücret alan kişi sayısı da iki milyon sekiz yüz bin kişi. Asgari ücretin yüzde altmış daha fazlası ve yüzde yüz artışı yani iki katı daha fazlası alan yani bu rakam da yirmi yedi bin ile otuz dört bin lira alan çalışan sayısı bir nokta altı milyon. Yani şunu demek istiyorum, toplam çalışan sayısı on altı buçuk milyon. Bunun asgari ücret ve asgari ücretin iki katı arası ücret alan yani on yedi bin lirayla otuz dört bin lira ücret alan kişi sayısı on üç milyon. Bu da yüzde yetmiş sekize tekabül ediyor. Peki otuz dört bin lirayla biraz rakamı yükseltirsek yetmiş beş bin lira arasındaki alan sayısı iki nokta sekiz milyon. Şimdi asgari ücretle çalışan sadece özel sektörde değil, kamuda da var kısmi olarak. E, asgari ücretle mesela asgari ücretle asgari ücretin iki katı az önce söylediğim şekilde Türkiye genelinde kamuda ve özel sektörde çalışan sayısı yüzde yetmiş yedi. Kamuda bu oran yüzde elli üçe tekabül ediyor. Özel sektörde ise yüzde seksen bire tekabül ediyor. E şimdi asgari ücret on yedi bin lira. Az önce siz de ekranlarda paylaştığınız İstanbul'daki yaşam maliyetleri Anadolu'da kısmen biraz daha düşük olsa da yaşam maliyeti yani bir eve şu anda minimum yani, e, gıdım gıdım diye tabir ettiğimiz geçim şartlarıyla geçinmek için minimum elli elli beş bin lira bir eve girmesi lazım. Bu da asgari ücretle çalışan şu anki şartlarda en az üç kişinin bir ev, ev halkından çalışmasını demektir.
Evet.
Şimdi asgari ücrette artışlar bekleniyor. Biz, ben yaklaşık iki buçuk aydan beri yüzde otuz sekiz oranını söylüyorum.
Evet.
Yani yirmi üç bin beş yüz lira olacağını tahmin ede-, edebiliyorum. Bunu da şuradan analiz etmiştik. Geçtiğimiz yıllarda enflasyon oranı üstünde bir artışlar olmuştu. Ancak bu sene enflasyonla mücadele çerçevesinde enflasyona yakın bir artış olacağını düşünüyorum. Yıl sonundaki bitiş, finish enflasyonumuz da bizim kırk üç kırk dört olacak gibi gözüküyor. Çünkü Merkez Bankası kırk iki, orta vadeli plan kırk bir buçuk, bunu biraz aşacak gibi gözüküyor. Burada enflasyonla ilgili artışlar elbette ki olacaktır. Ancak asgari ücrete artış enflasyonu tetikleyici noktada çok ciddi manada olmaz. Neden olmaz? Asgari ücrete yapılacak zam şu anda kaybedilenin yerine getirilmesi noktasında olacak bir artıştır.
Anladım.
Yıl içinde zaten artışlar yapılmıştır. Onun yerine getirilmesi gereken bir artıştır. Ülkemizde de zaten asgari ücret farklı yorumluyor. Asgari ücret aslında bir endeks rakamıdır. Burada bunu olumlu olarak etkilenecekler de var, olumsuz olarak etkilenecekler de var. Son söz olarak olumlu olarak etkilenecekler çalışan kesimler, asgari ücretler ve diğer ücretler.
Olumsuz olarak etkilenecekler de en basitinden esnaf, Bağkur primleri artacaktır. Bunu nereden baktığımıza göre değişir.
Peki. Peki İsmet Çetinkaya, çok teşekkürler değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, sağ olun.
Sağ olun efendim. Devam edelim.